Merhaba, bugün Minecraft'ta tünel yapıyoruz. Gördüğünüz gibi kocaman bir dağ var. Ön tarafından gireceğiz, arkadan çıkacağız. Tam olarak şuradan bir yerden. Evet. Dağı oyacağız. Dağın içinden geçeceğiz arkadaşlar. Şimdi oymaya başlayalım. İçine tren veya ray falan da döşeyeceğim. Yani metro, tramvay karışımı bir şey olacak. Abone olmayı unutmayın.
Yani
Bayağı uzun yapacağız. Biraz uzun olacak. İçine beyaz betonlar döşeyeceğiz. Biraz lüks olacak. Tabii ki de böyle taşta kalmayacak. Biraz dar olacak ama bizi götürecek yani, idare edecek. Yani yarım saatlik yolu iki dakikada gideceğiz. O kadar basit bir şey olacak. Ben şu an hızlandırıyorum. İçine böyle fenerler falan koyuyorum. Çünkü çok karanlık, çok korkutucu. Bu kadar kazdık. Şimdilik dibine kadar kazıyoruz. Evet, bayağı da bir kazacağız. Çok işimiz var ve çok güzel olacak. İnanılmaz güzel olacak. Dağın içinden geçeceğiz ya. Muhteşem bir şey. Daha da kazıyoruz ve T N T ile patlatsanız diyebilirsiniz. Böyle şu anlık böyle gözüküyor. T N T ile olmaz ha. Her tarafı dağılır. Yani böyle yapmak en mantıklısıydı. Bayağı kazdık, hala çıkamadık. Aa, suya denk geldik. Nereden? Yani nereden akıyor? Aa, mağaraya gelmişiz. Acaba mağaradan mı çıksak? Hayır, biraz daha kazalım. Mağaradan olmaz. Evet, hemen suyu kapatıyoruz ve devam ediyoruz. Mağaradan da geçecek bu arada tünelimiz. Efsane bir şey oluyor. Aa, şuradan çıkalım artık ya. T N T ile şurayı bir patlatayım ve çıkıyoruz buradan artık. Yeter diyelim değil mi? Zaten düz alana geldik. Buradan çıkacağız. Şimdi betonları falan döşeyeceğim. Güzel oldu, güzel. Hala daha kalan yerleri T N T ile patlatmam lazım ki. Şuralar zaten elle kazmak inanılmaz zor olur. Hemen T N T koyuyoruz. Patla hadi, daha çok işimiz var. Hadi yak yak yak. Bayağı bir T N T koyduk, on tane falan. Hadi tamam, burayı da indirdik. Şimdi karşıya geçiyoruz. Evet, karşıdan beton döşemeye başlayalım. Bu arada dağımız inanılmaz büyük. Betonlar şöyle bembeyaz bloklar döşeyeceğiz. Evet, güzel oluyor. Yani yanlarına, üstlerine, her tarafa beton döşeyeceğiz. Şimdilik fener var. Feneri kaldıracağız. Magma bloğu koyacağız. Efsane bir loş ışık olacak içeride. T N T patlattığımız yere geldik. Burada merdiven şeklinde raylar çıkartacağız. O şekilde olacak yani. Tren biraz yavaş ama yani en makulü tren. Çünkü lüks, metro, tramvay karışımı bir şey yapacağız sonuçta. Atla mı gidelim yani? Bu videoya yüz like gelirse ciddi Minecraft Türkiye'nin en büyük piramidi falan yapabiliriz. İnanılmaz olacak. Şimdi betonlarla her tarafını hızlıca kapatıyorum. Sonra fenerler sökeceğiz. Magma bloğu koyacağız dediğim gibi. Ha, tam olarak da bunları koyacağız. Fenerlerin hepsini kırıyoruz. İnanılmaz bir görüntüye sahip. Evet, hemen oluyor. Şimdi sadece tavanı kaldı. Tavandan sonra alta ray döşeyeceğiz ve bitecek. Daha da hızlanan fenerlerin hepsini kırdık ve iç görüntümüz böyle oldu. Hemen merdiven şeklinde raylarımızı da koyacağız buradan. Burası çıkış olacak. Çıkacağız. Son olarak şu betonları da koyarsak işimiz bitti. Bu kadar kolay ya. Şimdi tek raylar döşeyeceğiz ve ön taraflarına biraz duracak duraklar falan yapacağız. O kadar. Şimdi raylara elektrik, enerji şarteller falan bağlıyoruz ve hızlı şekilde raylar döşüyoruz ve rayımızın ön tarafına geliyoruz. Evet, hemen tamam.
Burayı da şimdi buradan raydan gitsek uçarız yani. Buraya da bir düzenek falan kurmamız lazım. Bu şekilde durak yapacağız. Hemen buraya da merdiven şekilde yokuş inecek yer hemen koyuyoruz. Normalde korkuluklar falan yapacaktım daha gerçekçi olsun diye ama yer kalmadı. Daracık yer oldu. O yüzden korkuluklar sonuna falan yaptım. Duracak yer de yaptım. Efsane bir görüntü oldu. Dağımızın uzunluğu bu şekilde. Sonuna da aynı şekilde yapıyoruz. Son aşamaları kaldı. Evet ve bitti mi? Bitiyor evet. Son, son şurayı da yaptık. Burası sonu oldu. Hemen böyle gözüküyor. Efsane gözüküyor. Loş bu ışık güzel gözüküyor. Hızlıca gideceğiz. Şimdi deniyoruz. Abi efsane, mükemmel ya. Dağın içinden geçiyoruz. Güzel bir şey. Gerçekten yaratıcı oldu. Yani karşıdan karşıya on yirmi dakikada geçmek varken burada bir dakikada geçmek güzel. Çok güzel. İnanılmaz. Rayların da minik bir elektriklenme görüntüler var. O da güzel. Yani mis gibi gideceğimiz yere gidiyoruz yani kısa bir sürede ve içinde zombi falan da yok. Tehlike de yok. Herhangi bir şey de yok. Mükemmel bir şekilde gidiyoruz böyle dıştan görüntüsü de böyle oluyor.
Bu şekilde de kısa bir sürede yolculuğumuzun sonuna geldik ve tüneli kısa bir sürede görüntüleyelim. Çok güzel bir görüntü oldu. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Videomuzun sonuna geldik. Görüşürüz. Kendinize popüler davranın.